Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün birçok kişinin muzdarip olduğu bir konuyu işleyeceğiz. Birçok videomun altına yorum olarak yapılan bir sorundan bahsedeceğiz yani. Utangaçlıktan. Biriyle nasıl tanışırsın? Nasıl açılırsın? Konuşacak konu nasıl bulursun? Ve bunun gibi sayısız videomun altına hep şu yorum yapılıyor. Gürkan, sorun o ki ben o ilk adımı atamayacak kadar çekingenim. Konuşacak konu var da o utangaçlığı yenecek kişi yok burada. Bu ve benzeri birçok yorum. İşte overlock makinesi ayağınıza geldi. Madem bu kadar sıkıntılı bir konu var, gelin birlikte nasıl çözeriz onu konuşalım. Çözelim ve artık şu açılamadığın platonik aşklara bir açılalım. Sırf gözlerini kaçırdığın için tanışamadığın o yakışıklının verdiği vicdan azabından kurtulalım. Yanına gidip konuşamadığın için başkasına kaptırdığın o kızın verdiği acıyı hafifletelim. Ya da iş yerinde, sosyal hayatında, yaptığın görüşmelerde, katıldığın toplantılarda sesinin çıkmasını sağlayalım. Merak etmeyin, oldukça basit, zorlanmayacağınız maddelere yer vereceğim. Ve tabii ki benim videolarımın ana felsefesi. Hiçbir şekilde küçük düşeceğiniz, karizmanızdan ödünler vereceğiniz şeyler olmayacak. Hadi gelin başlayalım. Utangaçlığı nasıl yenersin? Sosyal iletişim becerilerini nasıl geliştirirsin? İlk maddemiz kendini iyi tanı, sorunları netleştir. Bu aslında bir giriş maddesi. O yüzden biraz kısa tutacağım. Öncelik kendimizi tanımlamamızdan geçiyor. Çekingenlikle ilgili özellikle. Tabii ki çekingenliğin altında birçok şey olabilir. Geçmişten kalma bir şey vardır, çocukluğuna dayanıyordur, ebeveynlerinden dolayıdır, sınıf içinde azarlayan bir ilkokul öğretmenine kadar dayanabilir. Ama şu an konumuz bunlar değil. Neleri yapamıyorsun? Onları tanımlayacağız. Hatta bir yerlere not alacağız. Kimseyle göz göze gelemiyorum. Selam veremiyorum. Konu açamıyorum. Çok bilgim olduğunu düşünmüyorum. Konu açarsam küçümseyeceklerini düşünüyorum. Gülümsersem tersleneceğimi düşünüyorum. Artık hangisi ise. Bir tane de olabilir, hepsi de olabilir. Bunu belirlemek o konuya daha çok yoğunlaşmamıza sebep olacak. Yoğunlaşmamızın detayı da bir sonraki maddemizde. 2. Eksiklere eğil, üzerine git. Kendimizi tanımladıktan sonra eksiklere eğilmeye başlayacağız dostlar. Bunun için antrenman yapacağız. Çok basit antrenmanlar. Mesela göz göze gelemiyorsundur karşı cinsten biriyle. Utanıyorsundur ya da konuşamıyorsundur. İlk adım atma konusunda eksiğin vardır. İlk maddemizde eksiğimiz hangi yönde çıktıysa bununla ilgili küçük antrenmanlar yapacağız. Bakın, küçük başlayıp sonra ilerleyeceğiz. Mesela mahallendeki marketteki kasiyer, mahallendeki fırında çalışanlar, okulundaki görevli, iş yerindeki güvenlik personeli, her zaman yemek yediğin, kahve içtiğin yerdeki görevli. Bu kişiler antrenman yapmamıza yardımcı olacak kişiler. Mesela ekmeği aldın. Fırıncının gözlerine bakacaksın. Haydar abi gözlerin yeşilmiş, ilk defa fark ediyorum diyeceksin. Demeyeceksin tabii ki, kastettiğim öyle bir şey değil. İş almayın başınıza. Ama zaten bu kişiler sizi sima olarak tanıyan kişiler olacak. Ve vereceğiniz hiçbir tepki onlar için anormal kaçmayacak. Günaydın, nasılsınız bugün? Merhaba, hava ne kadar soğumuş böyle. Bugün değişik bir şey içeyim diyorum. Sütsüz olsun kahvem. Ne kadar marjinal bir değişiklik oldu değil mi? Her gün yeni bir giriş cümlesi deneyin. Ve dediğim gibi içinizi şu cümleyle rahatlatın.
Zaten sizi sima olarak tanıyorlar. Tuhaf karşılamayacaklar. Hatta çok yüksek ihtimalle hoşlarına bile gidecek. Sonrasındaki antrenmanı yeni yerlerde tanımadığınız kişilerle yapın. Sinema bileti aldığınız yerdeki kişiyle, tişört denediğiniz mağazadaki personelle. Girişi yapın ve sonrasında bir iki cümle daha eklemeye çalışın. Başka bir örneklem yapalım. Konuşacak konu bulamıyorsun mesela. Eksik hissediyorsun kendini bu konuda. Bununla ilgili bir video ayrıca yapmıştım. Oraya da gidebilirsiniz. Ama şöyle özetleyelim. Gündem olan birkaç konu bulun ve üzerine biraz çalışın. Ve olası ilk iletişimde, arkadaş görüşmelerinizde bunu karşınızdakine çıtlatın. Ve görüşlerini merak ettiğinizi sorun. Gerisi kendiliğinden gelecektir. Diğer maddemiz. 3. Gözünde büyütme, kendini küçümseme. Hayatın birçok bölümünde yapılan bir hatadır bu ama özellikle duygusal iletişimlerin baş düşmanıdır. Karşı cinsle iletişimlerin başlamasında en büyük engeldir. Çekingenliğin körüklenmesine, alev almasına sebeptir. Gözde büyütmek, kendini küçük görmek. Özgüvenin yükselmesiyle aşılabilecek bir olay. Ama buna bir ek yapacağız bugün. Kimsenin sizden üstün olmadığını kendi kendinize söyleyerek ve buna inanarak bunu çok net aşabilirsiniz. Birinin yakışıklı ya da güzel olması, zengin olması, marka giyiniyor olması, bir şirkette yönetici olması, bilmem kaç tane takipçisinin olması, elindeki telefonun değerinin bilmem ne kadar olması. Bunların hiçbiri sizden üstün olduğu anlamına gelmez. Tıpkı sizin de diğer insanlardan üstün olduğunuz anlamına gelmediği gibi. Bir insanı gözünüzde büyütüyorsanız kendiniz de bir o kadar küçülüyorsunuz demektir. Bu şaşmaz. İçinizden şunu söyleyeceksiniz dostlar. Benden üstün değil. Tıpkı ben de başkasından üstün olmadığım gibi. Herkesin farklı özellikleri var. Farklı farklı kusurları var. Bunu aklının bir yerine yazman gerekiyor. Bu senin birçok iletişim kilidini açmana yardımcı anahtar olacaktır. Çok basit bir işlem aslında. Herkes eşit. Bu arada kendimizi kandırmıyoruz, bu gerçekten öyle. Devam edelim. 4. Olumsuz ihtimaller. Bir önceki maddemize benzer bir madde bu da. Yine kafamızda kurduğumuz düşüncelerle ilgili. Kafamızda kurduğumuz olumsuz ihtimallerden bahsedeceğim. Kaygılarımızdan. Acaba rezil olur muyum? Kekeler miyim? Acaba itici gelir miyim? Eleştirilir miyim? Acaba yanlış anlaşılır mıyım? Acaba aşağılanır mıyım? Bir sürü acaba. Ben size söyleyeyim dostlar. Bu acabalı ihtimallerin tam tersini düşünen insanlar kazanır. Kazanıyor da. Acaba itici mi görünürüm diye düşüneceğine çekici gözükebilir mi ihtimalini düşünmen gerekiyor. Yanlış anlaşılır mıyım diye düşünmek yerine doğru ve güzel anlaşılabilirim diye düşünmen gerekiyor. Kaybedeceklerini değil, kazanacaklarını düşünmen gerekiyor. Bu düşünce utangaçlık olayında size çok yardımcı olacaktır. Kaldı ki az önceki maddemizle birleştireceğiz. Kime rezil oluyorsunuz? Herkes eşit. Bunları herkes yaşıyor. Ben hiç utangaç olmadım mı sanıyorsunuz? Açın ilk videolarımı izleyin. Nasıl utana sıkıla anlatmışım. Şimdi bakın bir de susturabilene aşk olsun. Ya da her lafın içinde olan, herkese rahat rahat konuşan arkadaşın hiç utanmadı mı hayatında? Yo, onlar da utangaçtı.
Ama o kaslarını geliştirdiler, yendiler. Siz de yeneceksiniz. Yeter ki olumsuzlukları kenara atın. 5. Motive ol. Sevgili dostlar, iç sesimizi yönettik. Gözümüzde büyütmedik. İyi şeyler düşündük. Hatta bol bol antrenman yaptık. Buraya kadar her şey güzel. Son bir şeyimiz kaldı. Kendimizi motive etmek. Evet, yanlış duymadınız. Kendi kendimizi motive ederek de bu işin üstesinden gelebiliriz. Bu arada aslında kendi kendimizi motive ederek birçok başarıyı rahatlıkla elde edebiliriz. Motivasyon insan hayatında çok önemlidir. Motive edildiğinde performansı katlanarak artar insanın. Bir motive edici sözle inanılmaz şeyler başarabilir. Neden kendi kendinize bunu yapamayasınız ki? Neden illa birinin sizi motive etmesini bekleyesiniz ki? Tek dikkat etmeniz gereken doğru noktalara değinmek. Göremediğiniz veya göz ardı ettiğiniz noktalar ile bu işi yapabilmek. Pratik yaptık ya hani, bize kahveyi, yemeği getiren kişiyle küçük sohbetler açtık. Sonrasında kendi kendine bak gayet güzel iletişim kurdun, ne güzel karşılık aldın demek. Bak bu güzel bir örnek olacaktır. Biriyle tanıştın, bir sohbet başlattın ya da birinden yardım istedin. Merhaba, sizce hangi renk daha güzel? Ben çok arada kaldım da. Bunu söyledin. Hemen akabinde kendini motive edeceksin. Süper, işte bu kadar kolay diyeceksin. Yeni bir adım atmadan önce bir çekingenlik olayıyla karşı karşıya geldiğinde daha önce yaptın, yine rahatlıkla yapabileceksin dedin. Hadi bir adım at, gerisi gelecek dedin. Aynı senin gibi insanlar, hiçbir sorun olmayacak dedin. Kendi kendinize motive etmeye başlarsınız. Ve bu sayede inanın kaybetme ihtimalini azaltacaksınız. Sevgili dostlar, insan inanılmaz hızla gelişen bir varlıktır. Yeter ki bunu hayat felsefesi haline getirsin. Yeter ki bunu yapabileceğine inansın. Siz kendinize inanırsanız, kendinizi motive edip herkese eşit olduğunuzu anlarsanız, emin olun sonrasındaki değişime kendiniz bile şaşırırsınız. Bazı şeyler bisiklete binmek gibidir. Bir kere pedalı çevirmeye başladıktan sonra bir bakmışsınız koşan birçok kişiyi geride bırakmışsınız. Hep kendinize inanmanız dileklerimle. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.